Arkadaşlar selamlar. Şu anda elimde iPhone cihazımdan kaydettiğim bir videom var. Bu videoyu arkadaşlar açmak istediğimde, bilgisayar atıp açmak istediğimde gördüğünüz gibi böyle bir hata veriyor. Yeni bir kod çözücüsü gereklidir ve böyle bir şey 2 lira 75 kuruş gibi bir hata veriyor. Şimdi bunu kapatıyorum. İlk olarak arkadaşlar bu videoların iPhone'dan bilgisayara nasıl atıldığını öğrenmek istiyorsanız yine kanalımda bunun videosu var. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi dönüştürme meselesine gelelim arkadaşlar. Bunun için bize VLC MC Player uygulaması lazım. Google'a VLC MC Player yazdığınızda şu indir kısmına basarsanız arkadaşlar sol alt köşede indirmeye başlayacaktır. Burada indirmeye başladı ama bende olduğu için ben bunu iptal ediyorum. Bunu indirip bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar VLC MC Player'ı açıyoruz. Ortam diyoruz. Dönüştür, kaydet. Buraya ekle diyoruz arkadaşlar. Masa üstünden Move'dan MP4'e dönüşüm klasöründen bu videoyu seçiyorum. Dönüştürüp kaydet diyorum. Nereden aldığımızı yazıyor ve hangi türe dönüştürmek istediğimizi yazıyor. Burada birçok tür var arkadaşlar. YouTube için video, Android için video, iPod için video vesaire. Benim en çok kullandığım Video for MPEG for 1080p. Yani MP4 formatında video 1080p çözünürlüğünde. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Nereye kaydedeyim diyor. Hedef dosya. Yine masa üstünden aynı dosyanın içerisine kaydet diyorum. Ama bu kez tabii ki uzantısını MP4 yapmak zorundayım. Bunu arkadaşlar kaydet diyorum. Ve başlat diyorum. Arkadaşlar burada görüyorum ki videom toplamda 4.29 saniyemiş. 4 dakika 29 saniye. Ve burada arkadaşlar videoyu işlemeye başladı. Bunun hepsinin dolması gerek arkadaşlar burada videoyu görmem için. Şimdi bunun dolmasını bekleyeceğiz. Bu süreyi ben kesebilirim. Sizi bu sürede bekletmeyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu kısım neredeyse dolmak üzere. Yani videonun işlenmesi neredeyse bitecek arkadaşlar. Ve bitti. Gördüğümüz gibi burada da videonun resmi geldi. Buna basarsak arkadaşlar videomuz açılacaktır.
Arkadaşlar, bu videoda laptopların içerisindeki hard disk.
Ve MP4 şekline geldi gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu videoda videoların ve video kayıtlarının nasıl MP4'e çevrildiğini gösterdim. Açıklama kısmında görebilirsiniz. Resimleri nasıl JPEG konumuna çevirebiliyoruz. Ya da iPhone, iPad gibi cihazlardan herhangi bir program gerektirmeksizin kolaylıkla resim ve videolarımızı nasıl bilgisayara atıyoruz. Bu videoları da izleyebilirsiniz. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınızı yazabilirsiniz yorum kısmına. İyi günler.